Arkadaşlar selamun aleyküm. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem orucun hurma ile açılmasını tavsiye etmiştir. Resulullah namaz kılmadan önce birkaç tane taze hurma ile orucunu açardı. Eğer taze hurma yoksa da kuru hurma ile orucunu açardı. Eğer kuru hurma da bulamazsa birkaç su yudumlardı ve orucunu bu şekilde açardı. Hurma düzenli tüketildiği takdirde birçok vücut fonksiyonunun ideal seviyelerde çalışmasına katkıda bulunur. Yine hurma yoğun lif yapısı sayesinde sindirim hareketlerini düzenler. Lif yapısına sahip bir meyve olduğu için de insan vücudu için çok faydalıdır. Bir kase hurma yaklaşık olarak 8 gram lif içerir arkadaşlar. Bitkisel lifler kabızlığın giderilmesine yardımcı olur. Bağırsak hareketlerinin de düzenli hale gelmesinde sindirim sistemi fonksiyonlarını destekler. Kan şekeri dengesinin korunmasına yardımcı olur. Glisemik indeks değeri düşük olan hurmadaki lifler sindirim hızının dengelenmesini sağlar. Hurma şeker içeriğinden dolayı doğal tatlandırıcı olarak da rahatlıkla hurmayı kullanabilirsiniz. Karamele benzeyen tadı sayesinde tariflerde beyaz şekerle hurma ezmesi birebir oranında değiştirilebilir. Böylece yoğun hurma tüketimi ile beraber yoğun şeker tüketiminin veya yapay tatlandırıcı kullanımının yol açabileceği sorunların da önüne geçebilirsiniz. Bünyesinde yüksek miktarda antioksidan barındırdığı için bu antioksidanlar hücreleri vücutta zararlı reaksiyonlara neden olabilecek çeşitli hastalıklara yol açabilecek serbest radikallerden korur. Hurma bünyesinde 3 farklı antioksidan çeşidi barındırır. Hurmadaki flavonoidler vücutta oluşan iltihabın azalmasına yardımcı olur. Hurmanın içeriğindeki karotenoidler ise hem kalp sağlığını destekleyici, göz hastalıklarına yönelik riskleri azaltmaya yardımcı özelliğe sahiptir. Hurmada bulunan asit ise kalp hastalığı riskini azaltan etkisi bilimsel çalışmalar ile kanıtlanmıştır. Beyin sağlığını destekleyici yönü bulunur. Çeşitli laboratuvar çalışmalarında hurmada bulunan antioksidanların beyin sağlığının korunmasında yardımcı rol üstlendiklerine yönelik bulgulara rastlanmıştır. Alzheimer riskini azaltır.
Amino asit içeriği ile cinsel gücün artmasına katkı da sağlayabilir. Klinik çalışmalar ayrıca hurmanın insan gücüne faydaları bulunduğuna da işaret eder. Meyvenin içerisinde yer alan amino asitler doğal afrodizyak işlevi görür. Bu yönü sayesinde özellikle erkeklerde gücü arttırdığı yönde görüşler bulunur. Hurmanın saça çok büyük faydaları vardır. Hurma vitamin ve mineraller bakımından zengin içeriğiyle saçların sağlıklı gelişimini de destekler. 100 gram hurma günlük alınması gereken demir miktarının %10'unu karşılar. Demir ve B vitamini saç derisinin sağlığını koruyan, saç uzatmasını destekleyen mineraller arasında yer alan vitaminlerdir. Hurma aracılığıyla alınan demir saç derisinde bulunan kılcal damarlardaki kan sirkülasyonunun hızlanmasına katkıda bulunur. Böylece saçın uzaması için gerekli oksijen, vitamin ve mineraller çok daha etkili biçimde köklere taşınabilir. Özellikle hurma içeriğinde bulunan B vitamini ve kalsiyum saçların ideal yapısını koruyarak uzamasına ek olarak da dış etkenlere karşı saçların dayanıklılığını arttırır. Yine hamilelikte hurmanın faydası olur mu diye soracak olursak, hamileliğin geç dönemlerine yönelik etkileri hakkında çeşitli laboratuvar çalışmaları mevcuttur. Klinik çalışmalar ayrıca düzenli hurma tüketiminin doğumu kolaylaştırıcı etkilerini de göz önüne sermiştir. Tüm bu etkilere ek olarak hurmanın içeriğindeki magnezyum gebelik kramplarının azalmasını sağlarken folik asit de bebeğin sinir sisteminin gelişmesini dengeler. Evet arkadaşlar, hurma ile alakalı yaptığımız araştırma neticesinde elde ettiğimiz bilgileri sizlerle paylaştık. Bu bilgileri faydalı bulduysanız videomuzu beğenmeyi ve görüşlerinizi, önerilerinizi, soru ve isteklerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.